Merhabalar sevgili dostlar. Ben Belgin Oturgan. Bugün sizlerle benim canım bebeğim Olasılıklar Birliği'ni konuşmak istiyorum. Olasılıklar Birliği aslında bir ekol. Olasılıklar Birliği ekolüyle açılan seanslar, Olasılıklar Birliği ekolüyle açılan alanlar, Olasılıklar Birliği ekolüyle yapılan seminerler, Olasılıklar Birliği araçlarıyla yapılan kamplar gibi sürdürebiliriz. Olasılıklar Birliği adından da anlayacağınız gibi kuantum alanın içindeki mevcut, aklınıza gelen gelmeyen, bildiğiniz bilmediğiniz tüm teknikler, tüm yöntemler, tüm kayıtlara rahatlıkla erişim sağlayabileceğimiz, artı bu alanda henüz açığa çıkmamış herhangi bir olasılığı kuantum alanının dışına çıkıp kuantum ötesi alandan tutup çekip olasılıklar havuzuna atabilecek mucize bir alan açma yöntemi. Biliyorum kafanız birazcık daha kurcuklandı. Çünkü bunu anlatırken bile ben alandan alana, ötelerden berilere derken benim bile böyle dünyam tekrar tekrar sarsılıyor. Her seferinde ki iki bin on sekizden bu yana binlerce seans açtım. Binlerce kez belki de bunu anlattım. Ancak her anlatımda kendi içindeki dinamikleriyle tekrar yoğuşan ve tekrar bir alan daha genişleyebilen bir yöntem olduğu için her seferinde sorduğunuzda başka bir şekilde anlatacağım ben bu yöntemi. Olasılıklar Birliği seanslarıyla tüm alan, zaman, boyut, mekan, tüm hepsinden bağımsız, kayıtlı ya da kayıtsız tüm verilerinize ulaşabiliyoruz. Öyle muazzam bir alan ki kişilerin asla hiçbir yöntemle, hiçbir şekilde ulaşamayacağı ama hayatının gidişatını bir şekilde kısır döngüye sokmuş herhangi bir sorunla ilgili o ana kaynağa ulaşabileceğimiz tek yöntem dünyadaki. Olasılıklar Birliği alanında aklınıza gelen ve hatta aklınıza gelmeyen bütün konularda seans alabilirsiniz. Yaşamınızın tüm alanlarını düşünün. İlişki, para, beden, kilo, mahkeme, arsa, ev, geçmiş yaşamlar, atalar, aile ilişkileri, iletişim problemleri ve şunu da belirtmek istiyorum. Mutlaka bir probleminizin de olmasına gerek yok. Yaşamınızın iyileştirmek istediğiniz tüm alanlarında bu seansları alabilirsiniz. İster kendiniz için, ister yakınlarınız için.
Size biraz seansın işleyişinden bahsedeyim. Sanırım biraz daha netleşecek. Bir danışan bana herhangi bir konuyla geliyor. Seans gününü belirliyoruz ve takım ve grupla beraber seansı açıyoruz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Mahremiyet en önemli konularımızdan bir tanesi. Seansın kimin olduğu, kişinin seansa katılıp katılmadığı, dışarıdan izleyip izlemediğini benim dışımda hiç kimse bilmiyor. Ben öncelikle moderatör olarak kişinin çalışacağımız alanını açıyorum. O çalışacağımız konuyla ilgili tüm alan, zaman, boyuta ulaşabileceğimiz kapıların olduğu o alanı açtıktan sonrasında işleyiş başlıyor. Ve enerjetik olarak alandaki yayılan frekanslarla birlikte o grup ve takımda olan oradaki kişiler farklılıklar hissetmeye başlıyor. Kimisi bedeninde, kimisi aklında farklı farklı hallere bürünüyorlar. Frekanslar yavaş yavaş alanda yayıldıkça bir kişi diyor ki ben otuz beş yaşında bir erkeğim. Diğeri diyor ki ben şundan nefret ediyorum. Diğeri diyor ki benim boynum tutuldu, ne oluyor? İşte o kişilerden birisi belki kişinin bedenindeki bir durum oluyor. Birisi bin sekiz yüzlü yıllardaki bir hali oluyor. Birisi büyük büyük atalardan dedesi olabiliyor. Hikaye örüntüsü böyle kurulmaya başlanıyor. Kişinin o çalıştığımız konusuyla ilgili tüm kaynaklara bizi tek seferde il-, e, ulaştırabiliyor Olasılıklar Birliği alanı. Bütün yöntemlerle çalıştığınız konuyla ilgili tek bir ana ve tek bir zamana gidebilirsiniz. Olasılıklar Birliği'nin farkı ne diye sorduğunuzda işte Olasılıklar Birliği o çalıştığınız konuyla ilgili tüm kaynakları tek bir alana tek seferde getirebiliyor. Yani biz kişinin çalıştığımız konuyla ilgili bütün zamanlarını, bütün nedenlerini olayın tek bir yerde, tek bir sahnede görebiliyoruz. Öyle komik oluyor ki bin iki yüzlü yılları, bin sekiz yüzlü yılları, ataları, o konuyla ilintili olan bir varlık problemi varsa, varlık problemi ya da gelecek yaşama bir yansıması varsa o dahil olmak üzere bildiğiniz on beş, on sekiz, yüz yirmi sekiz boyutlu bir film izler gibi kişinin o konuyla ilgili durumunu ortaya koyabiliyoruz. Zaman, alan, mekan, boyutlardan bağımsız olasılıklar birliği seansıyla nasıl ulaşıyoruz o verilere? Dedik ya kuantum alanındayız şu anda diye. Bildiğimiz şu anda mevcut açığa çıkan alan bu alan. İşte olasılıklar birliği kapıları kuantum alanından kuantum ötesine açılan kapılar. Böyle düşünebilirsiniz. Böyle bir metafor kullanabilirim bunun için. İşte o kapılardan geçtiğimizde ondan sonraki tüm alanlarda hapsolmuş, kaydolmuş, sizin tarafınızdan unutulmuş ya da belki de varlığından hiç haberiniz olmayan olasılıklar Ve sakladığımız tüm kaynakları oradan erişip kuantum alanına taşıyabiliyoruz. En çok duyduğum iki tane sorudan bir tanesi bu. Birincisi Olasılıklar Birliği seansları nasıl oluyor? İkincisi de aile dizimi gibi bir şey mi? Biliyorum, aile dizimi son zamanlardaki Zeytin Ağacı filmiyle çok popüler oldu ve herkes artık ne olduğunu bilir hale geldi. Çünkü önümüzde görsel olarak artık öyle bir seansın nasıl yürüdüğüyle ilgili bir film çektiler. Sergi şeklinde olması evet benziyor. Çünkü sergi şeklinde yapılan çalışmalar zaten aynı yöntemle açılır. Bir grup ve bir takım olur ve onlar bir hale ya da role bürünür. Olasılıklar Birliği seansında moderatör olarak rolleri ben dağıtmıyorum. Olasılıklar Birliği seansının özelliği kişinin o çalıştığımız konuyla ilgili alanını Olasılıklar Birliği'nde açtığımız andan itibaren otomatik olarak o frekans devreye giriyor. Ve frekansla beraber oradaki kişiler kendileri o hallere bürünüyorlar. Belki de bu videoyu defalarca izlemeniz gerekecek. Ama inanın dostlar, bir Olasılıklar Birliği seansına katılmadan bunu anlayabilmenizin çok da mümkünatı yok. Bunun için de biz herkese açık bir çağrı yapıyoruz. Olasılıklar Birliği seanslarına katılımcı olarak ve temsilci olarak ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Yani siz bu seanslar nasıl yürüyor? Ben de acaba o dediğiniz gibi rezone olup da o hallere bürünebilir miyim? Ben de bunun bir parçası olabilir miyim? Ya da ben de bakıp nasıl işlediğini anlayabilir miyim diye sorularınız varsa bize ulaşmanız ve Olasılıklar Birliği seanslarına katılımcı olmanız mümkün. Hem de size enfes bir haberim var. Katılımcı olduğunuzda sadece o kişinin alanına katkı olmuyorsunuz. Katılımcı olmanın muazzam hediyelerinden bir tanesi de o alandaki, o frekanstaki sizde de titreşen sorunlarla ilgili alandan katkı da alıyorsunuz. Dostlar, Olasılıklar Birliği kendi içinde devinerek her an yeni olasılıklar yaratan bir alan olduğu için Olasılıklar Birliği'ni daha çok konuşacağız. Ve ben sizin size bununla ilgili daha çok video çekeceğim. Bunu biliyorum. Ama sizler bu süreçte lütfen ve lütfen bizi takip etmek için şuralardan bir yerlerden abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Çünkü ben burada sizlerle beraber olmayı çok sevdim. Umarım sizler de benimle beraber yol almayı seversiniz. Görüşmek üzere.